Oyuncu Baba kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Osman'ın Hot Wheels arabaları var. Bir sürü, 50'den fazla. Hepsi buraya sığmadı. Bu arabalarla bugün ne mi yaptık? Önce böyle bir rampa yaptık. Şurada görünen bizim miniş, güzel kedimiz. İşte burada videomuz başlıyor. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Başla. Evet, Osman atıyor. Amacımız rampadan zıplatmak. Ağır çekimdeyiz. Osman attı ve ilk atış çok başarılı. Osman 1-0 önde. Sıra Zeynep'te. Zeynep bakalım ne yapacak şimdi. Zeynep attı. Zeynep 2 başarılı olamadı. Osman 1-0 önde. Durum 1-0. Osman dışarıya attı. Sıra Zeynep'te. Zeynep. Zeynep atıyor. Zeynep de dışarıya attı. Sıra Osman'da. Osman dışarıya attı. Sıra Zeynep'te. Zeynep. Zeynep de dışarıya attı. Hala 1-0 Osman üstünlüğüyle devam ediyor. Osman Formula 1 arabasını dışarıya attı. İnanamıyorum sayın seyirciler. Osman dışarı attı. Sıra Zeynep'te. Zeynep çok dikkatli, çok özenli. Evet. Araba harika gidiyor ve Zeynep de ilk sayısını aldı şu anda. Durum 1-1 oldu. Sıra Osman'da. Osman atıyor. Çok kötü bir atış. Dışarıda sıra Zeynep'te. Zeynep harika bir humble jip ve mükemmel bir rampa sıçrayışı. Zeynep durumu 2-1 yaptı. Osman dışarıya attı. Sıra Zeynep'te. Zeynep'in arabası harika gidiyor ve mükemmel bir zıplayış. Durum 2-2 oldu. Durum 2-2 oldu. Sayıları karıştırabilirim. Kusura bakmayın. Osman 3-2 öne geçiyor. Sıra Zeynep'te. Zeynep mükemmel bir rampa atlayışı. Araç son anda rampadan dışarı çıktı ve 3-3. Sıra Osman'da, beraberlik devam ediyor. Tabii ki amacımız berabere bitmesi, yoksa Osman kıyameti kopartıyor. Kabul etmiyor. O yüzden beraberlikle bitirmeye çalışıyoruz. Zeynep'in aracı harika gidiyor. Gördüğünüz gibi ve Zeynep 4-3 öne geçiyor. Sıra Osman'da. Osman atıyor sayın seyirciler. Osman geliyor. Osman bırakıyor. Vedalaş artık Osman. Osman bıraktı, dışarıya gitti. Sıra Zeynep'te. Zeynep attı. Hayır, tırımıza çarptı. Sıra Osman'da. Osman bırakıyor. Osman da dışarıya attı. Sıra Zeynep'te. Durum 4-4 müydü? 5-4 Zeynep öne geçti. Sayılara çok takılmayalım. Rakamlar çok önemli değil. Ve Osman beraberliği yakalıyor. Durum 5-5. Sıra Zeynep'te. Zeynep atıyor. 6-5 Zeynep önde. Sıra Osman'da. Osman 6-6. Zeynep kaçıyor. Osman kovalıyor.
Durum 6-6. Sarı bir spor araba ve Zeynep 7-6 öne geçiyor. Ve pistimizdeki diğer arabayı da deviriyor ama olsun. 7-6 güzel bir enstantan oldu. Osman öne geçmedi. Beraberliği yakaladı. 7-7. Sıra Zeynep'te. Bu da mükemmel bir minibüs, minivan. Ve tırın üzerinde kaldı araba. Harika. 8-7 Zeynep önde. Osman geldi arkadan bir mıh diye dokundu ama sıkıntı yok. Benim abla devam et dedi. İlerliyoruz. Osman çek elini oradan. Neyse devam ediyoruz. Harika. Zeynep'in yaptığı hareket harikaydı bu arada. Arabamızı buradan çekiyoruz. Durum 8-8. 9-8. Zeynep öne geçti. Osman 9-9'u yakaladı. Şimdi Zeynep salıyor. Zeynep yine tırın üzerine koydu. Mükemmel bir hareket. 10'a 9 önde. Sıra Osman'da. Osman da boş durmuyor. Doğru yere atıyor. 10-10 berabere gidiyoruz. Sıra Osman'da. Osman mükemmel bir atış. 11-10. Zeynep 11-11 yaptı. 11-11.com. Neyse reklam yapmayalım. 12-11 Zeynep öne geçti. Osman mükemmel bir araba bu. 12-11 hala Zeynep önde. Hala Zeynep önde. 12-11 Osman turuncu spor arabasını saldı. Hala 12-11 Zeynep önde. 13-12 oldu. Zeynep seviniyor. Sıra Osman'da. 13-12, 14-12, 14-13, 15-13 ve Osman 15-14. Bunu saymayalım yoksa Osman penaltı kopartacak. 15-14 ve 15-15 diyelim. 15-15 devam ediyor. Sıra Osman'da. Osman salıyor. 16-15. Zeynep salıyor. 16-16. Sıra Osman'da. Sarı. Hayır olmadı. Zeynep. Zeynep iki oldu ama bunu saymayalım. 16-16 diyoruz hala. 16-16. Osman da atamadı. Ya, çok eğlenceli. 17-16 olmuş. Hadi bunu da sayalım. 17-17. Şu anda durum 17-17 ve 18-17. Ama Zeynep'in arabası bitmiş. Osman'da bir araba daha var. En iyisi biz bunu beraberlikle bağlayalım. 18-18. Mükemmel, çok heyecanlı, çok güzel bir yarıştı. Tebrik ediyoruz. Her iki yarışmacımızı da alkışlıyoruz. Beraberlik kazandı. Aksini düşünmek bile istemiyorum. Lütfen videomuzu beğenin ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.